Neredesin?
Ananın amını sikeyim.
Ananı!
Vallahi geliyor.
Oğlum! Oğlum yeni mi öldün?
Benim arkamda amına.
<laughs> Aa, oğlum ben öleceğim öleceğim. Hey hey hey, what's up YouTube, Can YouTube, back to fitness YouTube. Selam arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte iki eşek lethal oynuyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Eşeğimi göster.
Ne eşek?
Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim bu eşekle Lethal'ı çekmek için. Yani çekmek derken videoyu çekmek.
İşler güçler kardeşim.
Aga sen bu oyunu kaç saat oynadın?
4 saat sonra.
4 saat. Oyunu bitirdin mi?
Gururla söylerim bunu. Bu oyun bitmiyor kardeşim. Allah Allah.
<laughs> Şimdi kanka sen birazcık oyunu anlatsana. Böyle tam 4 saatlik oynamış pro olarak.
Biz 4 saatlik uzman. Hayır. Teşekkür ederim bana iltifatların için. Gezegenlere gidiyoruz. Loot topluyoruz.
Evet.
Günler geçtikçe 3. günün sonunda bizi bir yere atıyor. Bir gezegene gidiyoruz. Orada lootladığımız şeyleri atıyoruz. Para kazanıyoruz. Sonra buradan da şeyler alıyoruz işte.
Neyleri alıyorsun?
Flashlight falan işte. Telsiz melsiz.
He.
Anladın mı?
Kanka şimdi biz bir bölümü bitirmek için ne yapmamız lazım? Tam olarak.
Kanka gidip loot yapıyoruz. Toplayabildiğimiz kadar atlı slot var bak 4 tane. Bak gel buraya bir e tıkla.
Evet kanka şimdi başlayak. Ne yapıyorum ben şimdi burada?
Sen işte üstün İngilizceni kullan bakalım orada.
Şimdi kanka burada diyor ki hayvanın ismini gir yani. Sevdiğin hayvanın ismini gir.
Evet. Bir tane al.
Kanka senin adın neydi ya?
Ya bırak işte Allah'ım ya dalga geçiyor benimle.
Kanka eşek girdim.
Eşek girdim mi ya?
Kanka şey diyor. Please describe your... Ona ne giriyoruz?
Ya çekil kardeşim şuradan çekil ya.
Kardeşim al sen gir ya.
Ananı.
Lan eğilince neden işaret çekemiyoruz lan? Oğlum hadi lan kaç dakika geçti.
Dur lan bir dakika. Unuttum amına koyayım oyunu.
Ulan adam sanki Facebook hesabı kuruyor.
Kardeşim biz bu gezegenlere nasıl giriyorduk ya?
<laughs> Oğlum ne bileyim. İlk defa ben oynuyorum lan.
Dur. Dur buldum.
Oğlum 4 saat oynayan sensin oğlum.
4 saat sonra.
4 saat.
Tamam gidiyoruz kardeşim. Hareket ediyoruz bak.
Kanka sen E'ye bastın mı?
Basmadım işte bas seneye. O işi sana bıraktım kardeşim.
Ha ben bas. Eyvallah. Kardeşim şimdi dünya gezegen. Oğlum burası hangi gezegen lan?
Ne?
Az sonra anca diyebilirim. Kanka şimdi başlıyoruz. Bak burada canavarlar olabilir söyleyeyim sana. Loot, ne kadar loot yaparsak iyi.
Oğlum bak. Şimdi kanki bizim loot dediğimiz ne eşyası alacağız?
Birlikte dolaşalım. Kanka bir sürü eşya var işte sağ tıklayarak görebiliyorsun. Önünde varsa.
He.
Buradan gidelim.
Kanka burası kapalı.
Aha karşıya atlama var. Bak karşıda bir tane şey var gördün mü?
He, onu mu alacağım?
Sen git al kardeşim hadi. Zıpla zıpla.
Aşağı düşerim lan.
<laughs> Ölmezsin merak etme. Gel.
Oğlum. Tamam.
Evet. Oradan daha gidiş yolu var mı?
Yok. Ha varmış lan.
Şurada var ya. Dur geliyorum ben de.
Çabuk. Oğlum bu ne lan?
Bak şuradaki şeyi görüyor musun? Şuradaki şeyi görüyor musun?
Kanka bu ne?
Sarı parlayan. Onu çekersen tüm canavarlar kızıyor. Gel kardeşim.
Oğlum burası çok sıkıntılıya benziyor lan.
Kanka bak tavanlara bak. Tavanlardan bir şey üstüne zıplıyor ha. Dikkat et.
Oğlum senin ben telefonunu...
Telefonum çaldı. Pardon. Buna gitme. Bu tarıyor kanka.
Ne?
Taramalı tüfek bak. Şu önündeki şey var ya.
He.
Bizi görürse tarıyor.
Ha oğlum sanki görecek gibi ama.
Bir de görürsün bak. Sağ tık basmayı unutma. Geldiğimiz yeri unutma.
Kanka bu arada sen ananı.
Ananı geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Buraya gidemeyiz kanka.
Oğlum bu oğlum lan bak. Bak şu boruda korktum lan. Oğlum benim ışık bitti lan.
Kanka valla benim de bitti. Dur bir şeyler bulmamız lazım oğlum.
Enayi adam.
Ananı sikeyim.
Senin ben kafanı. Bir şey yok ki oğlum.
Neyse. Neyse dönelim.
O oğlum lan canavar geçti önümden.
Nasıl canavar geçti lan? Ananı sikeyim geliyor.
Böyle yerde.
<laughs> Vallahi geliyor can gel gel.
Oğlum sen neredesin?
Sen neredesin?
Ne bileyim kanka ben bir yere girdim de.
Gel gidelim gel.
Lan yine mi aynı yere gir?
Burada çok loot yokmuş. Bok gibi gezegene geldik ya. Sen git.
Harbiden oğlum ya. Hepsi senin suçun ha. Oğlum burası bayağı iyi bence ha.
Gel gel. Neredesin?
Odaya girdim. Ha şeyin olduğu yer. Bu gücün. Ha buldum lan bir tane daha.
Hı?
Onunu. Eşek adam ya.
Gitti vallahi. Onu da bırak.
Kanka ben elimdekini bırakayım gelim. Oğlum burada başka bir şey var mı?
Aa burası varmış lan. Burası var.
Son şeyi yaptıktan sonra bu bölüm bitiyor mu bu yani bu gezegen?
Gezegene gideceğiz. Bu gezegen değil. Bunları satacağız.
He.
Aa bir
Şimdi nereden gideceğiz? Atılıyor mu?
şuradan bir yerden mi sanırım? Şu köprüden eğer ki iki kişi birlikte geçersek çöküyor.
Tek tek geçeceğiz.
Evet.
Tamam.
Bak ben koşuyorum sakın arkamdan gelme.
Tamam oğlum gelmeyeceğim. Oğlum burası... Oha o ne lan?
Kanka burası daha iyi gibi ya.
Aa, buldum bir şey.
Ben de buldum ha bu arada. Kanka burası çok tehlikeli oğlum.
Hayda. Kanka burada hızlıca loot yapıp dönmemiz lazım.
Ananı sikeyim.
Ona bak.
Öldüm lan.
Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kanka.
Hep senin yüzünden ya.
Oğlum ben ne yaptım şimdi burada kanka? Anlamadım ki ben.
Report to the company building and sell your scrap metal and other goods.
Kanka sen o adama bakmadın.
You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Oğlum ne bileyim sen öldükten sonra sesin gelmiyor bana.
Evet gelmiyor. Bir de benim eğer ki cesedimi alırsan para kazanıyoruz. O yüzden cesedi almayı unutma.
He tamam. Ama kanka senin cesetini alıp götürdüler oğlum. Oğlum birden altıma sıçtım. Adam böyle bir geldi ki yani altıma 15 kilo bıraktım ama. <laughs> Ne bileyim adam böyle birden karşıma çıktı ama.
<laughs> Niye lan? Kanka hani sen önden gidecektin amına koyayım ya.
Oğlum ne bileyim sen hep önümde. <laughs> Kanka gel şuradan bir bakak mı?
Kanka bak burada o canavar olabilir, haberin olsun.
Kanka zaten buralar tam canavarlık bölge.
Bak şu sağ taraflar sakın zıplama, aşağı düşersin.
Şuraya mı?
Ölürsün. Aynen.
Tamam. Kanka aşağısı ama çok karışık. Kanka ne varsa şu aşağıda var ha.
İyi neden gidelim.
Ananı! Oğlum sen misin lan o?
Ben şu diğer tarafa gidelim diyeceğim de oraya buradan gidiyormuş.
Kanka bu arada harbiden. Sen bir diyordun ben 4 saat oynadım oyunun her şeyini.
Kanka ben oynadığımda böyle değildi. Bilmiyorum, değişmiş oyun.
As you have not met the profit
Ananın amına.
Ne oluyor lan?
quota, your performance has been deemed below standard.
Evet kardeşim. Elveda.
Welcome to our disciplinary
Görüşürüz.
Kardeşim ne oldu?
process.
Kanka ben niye öldüm?
Biz bir şey yanlış yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Bir kesin yorumlarda söyleyecekler bak ben sana söyleyeyim.
Kanka. Oğlum lan bu arada sen bana ne görüyorsun bu makine? Hani var ya Ruhi İçen YouTube hesabını.
Ruhi Çenet sitesi kardeşim. Ruhi Çenet 31.
<laughs> Hayır.
Kanka bak arı kovanı bu bak. Lan sakın buraya en son alacağım. Ananı
Ananı ananı. Oğlum sadece yanına gittim lan. Gel kanka gel çabuk.
atacak.
Aldın mı?
Aldım aldım, bana doğru geliyorlar.
Oğlum bunlar bana kovalıyor lan. Ananı. Lan kanka.
O ne? Abi bu şey yapmıyor merak etme.
Nasıl bir şey yapmıyor oğlum adam.
Dibinden geçiyor sadece öyle. Ama çok sinirlendim o.
Üstüme atlayıp üstümde akrobati hareketler anı.
Ananın amını sikeyim senin. Aa bak dedim ananı. Kaç kaç. Al onu kaç, al onu kaç, al onu.
Kanka ben aldım onu. Çık çık oğlum çık buradan.
Çıktım amına koyayım, ölüyordum az daha.
<laughs> Kanka bu ne şimdi verdiğini?
Kanka hediye kutusu açabiliyorsun onu galiba. Gel içeri girelim tekrar.
Oğlum sen Ananı! Adam pusu kurmuş lan.
Dur biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Şunu da vurayım ben bunu. Aslında. Ben geldik gene bok gibi yere amına koyayım ya.
Harbiden ya. Senin indireceğin yeri var ya.
<laughs> Pardon.
Neredesin oğlum? Aşağı atladın mı sen? Oğlum tuzak var lan bu arada.
Tuzağa dur bakayım. Ananı. Oğlum dikenli mikenli bak, ona dikkat et.
Kanka bu sana girdiğini bir düşünsene.
Ben direkt pestilim çıkar ama. Oo, burada da var. Gitme oradan sen.
Aynen. Kanka burada yukarılara bakmak lazım. Dönek mi?
Demek.
Neredesin?
Ananı ananı sikeyim. Oğlum burada geliyor. Geliyor.
Ananı!
Vallahi geliyor.
Oğlum! Öldü mü lan? Ya yine öldü. <laughs> Oğlum yeni mi öldün?
Benim arkamda amına.
<laughs> Aa, oğlum ben öleceğim öleceğim. Ben oğlum. Şey...
Oğlum ölüyordum az daha. Onlara bak.
Oğlum ilk başta sesini duymadım mı? Dedim herhalde öldün. Gidin ben bir ceset alayım. <laughs> Bakak mı alacaktın?
Dönelim ya. Oğlum içim ödüm ödüme karıştı.
Olur gel.
Adam arkamda kovalıyor amına koyayım. Boruyu takip edelim. Boru nerede amına?
Boru nerede lan? Gel boru burada gel.
Boru kayboldu. Boru birinin götüne girdi galiba.
Adam öyle bir tane vurdu ki. Feleğim şaştı oğlum zaten.
Oğlum bana bir koydu. <laughs> Beni yarım saat kovaladı amına koyayım.
Arılar vardır lan bu arada.
Duvarları bulmamız lazım. Aa şu karşıda arı var.
Ha.
Neyine kovala.
Tamam. Kanka çabuk al. Aldın mı?
Aynen. Aynen Allah belanı vermesin.
Kanka kuş sesi var oğlum bu arada.
He. Kanka dur. İlk başta yukarı gidelim.
Olur gel.
Bu ne lan?
Harbiden bu ne lan?
Bomboş bir oda. Neyse senin diğer tarafa gidelim. Kanka bir şey geçti.
He.
<laughs> Vallahi karşıdan bir şey geçti.
Oğlum ben görmedim. Bakayım.
Kapı kapandı.
Kanka anahtar aldım. Kanka burada bir şey yok.
Hadi gel dönelim.
Olur gel.
O ne lan?
İleride kırmızı ışık yanıp söndü oğlum.
Ha, o şey lan mayın mayın. Gel.
Ha, o mayın mı? Tamam. Sen yerini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hani pek güven vermedin oğlum.
Ben de pek kendime güvenemedim şu anda.
1, 2, 3. Aldın mı?
Aldım aldım aldım.
Çabuk çabuk gir.
Geldik bak.
Oğlum burası satış yeri mi?
Yanlış yanlış geldik ama.
Senin ben kafanı ya.
Dur. Buradan bir çık.
Sen demedin mi satış yeri filan filan?
Abi dedim bastım ona ama gitmiyor.
Demek oğlum daha var. Bir tane daha yapacağız.
Bence daha yok kanka ya. Öldük öldük yani.
Emin misin?
Okey yedik.
Oğlum bak yine ben ölürsem var ya.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed
Senin ben kafanı.
<laughs> Biz bunu öncesi öğrendik
below standard. Welcome to our Disciplinary process.
Kim ölecek? Oğlum yine ben öldüm.